Kanat Hasan Özsert. Ben 2 Ocak 1995 doğumluyum. Bodrumlu bir ailenin çocuğuyum. Küçük yaşlarda aslında siyasete başladım. Cumhuriyet Halk Partisi'nde gençlik kolları, daha sonrasında ilçe yönetimi, daha sonra meclis üyeliği ve başkan yardımcılığı görevindeyim şu anda. Bodrum dışarıdan görüldüğü gibi bir yer değil yalnızca. Bodrum'da her kesimden insan var. Şimdi bir de görünmeyen yüzleri oluyor. Görünen yüz ayrı, görünmeyen yüz ayrı olur. Destek verdiğimiz kısımlarda bunları tabii çok fazla, affedersiniz de insanların gözüne sokarak yapmıyoruz bunları. Tespitlerimizi yapıyoruz, keşiflerimizi yapıyoruz, vatandaşlarla temas kuruyoruz ve gücümüz yettiğince herkese yardımcı olmaya çalışıyoruz. Biraz fazla oldu festival sayımız, etkinlik sayımız. Biz tabii burada Bodrum Belediyesi olarak herkese eşit yaklaşmak zorundayız. Zaten aslında biz festivallere, etkinliklere herhangi bir maddi destek de vermiyoruz. Hiç kimseye de vermedik. Biz orada kimseye sen yapamazsın, seni istemiyoruz deme şansımız yok. Çünkü herkese eşit yaklaşmak zorundayız. Siyasette aktif olmak istiyorlarsa gençlerimiz çok güçlü bir psikolojiye sahip olmalı.
Çok doğru.
Çünkü maalesef büyüklerimiz çok fazla baskı yapıyor gençlere. Belediyecilik gerçekten çok zor bir iş. Çok kısıtlı imkanlarla yapılan bir iş. Uzaktan görüldüğü gibi basit bir iş değil. Kötülenmek hoşumuza gitmiyor.
Evet, hakaret kötü bir şey değil mi?
Ve buna gerek yok.
Hı hı.
Yani benimle, Tamer Başkanımla iletişim kurmak gerçekten çok basit. Her zaman sahadayız. Haftanın birçok günü sahada oluyoruz. Bize ulaşmak çok kolay. Bazen maalesef insanlarımız direkt hiç bilmeden, dinlemeden, bazen de alakamız olmayan konulardan çok, nasıl söyleyeyim, haksız eleştirilerde bulunabiliyor. Ama biz ona da motivasyonumuzu düşürmeyeceğiz.
Eyvallah demek zorunda.
Her şeye rağmen Bodrum için çalışmaya devam edeceğiz.